Kelime üzerindeki ve altındaki işaretler ve durma hükümleri. Med. Kelimelerin altında bulunur. Altında bulunduğu harfin bir elif miktarı uzatılması gerektiği anlamına gelir. Kasr. Kelimelerin altında bulunur. Altında bulunduğu harfin kısa okunması, yani uzatma harfi bulunduğu halde uzatılmaması gerektiği anlamına gelir. Esreli küçük nun. Bazı kelime başındaki elif harfinin altında küçücük bir nun harfi bulunur. Bu haldeki eliften önce gelen kelimenin son harfinde nunlatan hareke vardır. Bu iki kelimeyi birleştirerek okumak icap ederse ni sesiyle okunur.
Sekte. Sekte, sözlükte susmak, iki nağme arasını soluk almadan ayırmak anlamlarına gelir. Terim olarak ise sekte, sesi nefes almadan kısa bir süre kesmek şeklinde tanımlanabilir. Kur'an-ı Kerim'de 4 yerde bu şekilde sekte vardır. İvece kayyime, Kehf suresi. Burada ivecen kelimesindeki iki üstünü elife kalbederek, dönüştürerek elif üzerine sekte yapılır. Min merkadine hâze, Yasin suresi. Burada min merkadine kelimesinin elifi üzerine sekte yapılır. Ve kîle men râq, Kıyame suresi. Burada menin nunu üzerine sekte yapılır. Kella bel râne, Mutaffifin suresi. Burada da bel lafzının lamı üzerine sekte yapılır.
Secaventler. Kur'an-ı Kerim'i okurken bazı kelimelerin üzerinde küçük harf işaretleri görünür. Secavent ismi verilen bu harf işaretler, ayetlerin nerelerinde durulacağını veya durulmayacağını, nefes alma yerlerini veya isteğe bağlı durakları ifade ederler. Şimdi sırasıyla bu işaretleri ve anlamlarını öğrenelim. Mim. Kelime üzerlerinde bulunan bu işaret mutlaka durulacak anlamına gelir. Gif. Dur anlamına gelir. Bu işaret durmanın güzel olacağı anlamına gelir. T. Durulması gerektiğini gösterir. Z. Durulması gerektiğine işarettir. Cim. Durmak da geçmek de caizdir fakat durmak daha iyidir. Sat. Kelime üzerinde bu işaret görüldüğünde bu harf okuyanın nefesinin yetişmemesi durumunda durulabileceğini gösterir. Kaf. Durmak da geçmek de serbesttir. Ayn. Durulabilir. Bu işaret konu itibariyle yeni bir kıssanın başladığı anlamına gelir.
Lam elif, bulunduğu yerin her iki tarafı da mana itibariyle alakalı olduğu için şayet ayet ortasındaysa durma, durmak zorunda kalınır da durulursa biraz geriden alınarak devam edilir. Ayet sonundaysa durulabilir. Fakat okumayı burada bitirme, geriden almadan bir sonraki ayeti okumaya devam et, mananın tamam olduğu bir yere kadar git anlamına gelir. Birbirine yakın olarak bulunan bu iki işaretten birincisinde durulmuşsa ikincisinde geçilir. İlkinde durulmamışsa ikincisinde durulur.